Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani medet. Tarikatuna sahbe vel hayr fil cemiyye. İnşallah yani bugün Kadir Gecesi niyetine şey yapıyoruz. Niyetimiz odur inşallah. Allah bu gece olmasa başka gece, ama bu geceye tazim olarak bu geceyi ihya dediğimiz Allah rızası için namazları kılıp kıyam-ı leyl yapıp ondan sonra teheccüde kalkıp sahura kalkıp ibadetleri yapıp gene devam etmek. O şeydir. İşte bu hürmeten, yani hangi gece olduğu bilinmedi o halde ona tazim etmek, Allah Azze ve Celle tazim etmiş. Bize Peygamber Efendimiz hususi olarak ümmetine, onun ümmetine bu geceyi vermiş ki başka peygamberler ne kadar 100 binden fazla, 124 bin peygamber gelmiş. Hiçbirine bu kadar ikram, bu kadar fazilet verilmemiş. Bir gece 1000 geceden, 1000 aydan, gece değil, 1000 aydan daha faziletli, daha hayırlıdır. Onun yani bir ömür, bir gecede bir ömür kadar fazilet vermiş Allah Azze ve Celle. O da işte bu onun kıymetini bilen muhakkak nasibini almıştır. Alır. Yani görse de görmese de her gece aynı şeyi yaptıktan sonra o gecenin hürmetini almış olur. Her sene Allah'ın izniyle 1000 senelik fazilet kazanmış olur insan, Müslüman. Büyük bir ikramdır. İnsanlar bunu bırakıp 3-5 kendini bilmez insanların peşine düşüp dinden çıkıyorlar, dini beğenmiyorlar, kendilerine bir şey kazandıracak zannediyorlar. Peşlerine düştüğü şeytanlar, onlar bir şey fayda etmez. Allah Azze ve Celle bize verdiği bu ikram, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden olmak en büyük şereftir, en büyük fazilettir.
Onu kabul eden en yüksek mertebelere nail olur. Şanslı insandır. Kıymet bilen insandır. Mücevheri bilen, mücevheri gübreden ayırt eden insan, bazıları gübreyi daha fazla, daha kıymetli buluyor. Gübrenin peşinden düşüyor. Gübrenin peşinden düşüyor da o bir şey fayda etmiyor. Allah Azze ve Celle'nin verdiği bu ikramı bilmek lazım. Ondan istifade etmek lazım. Allah'a şükür Peygamber Efendimizin ümmeti kimdir? Ona tabi olan, onu tazim eden. Ümmeti olmayan, ona akrabası bile olsa Allah Azze ve Celle'nin düşmanıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası Ebu Leheb, öz amcası cehennemliktir. Ne? Şanssız insandır çünkü. Şansı olsa Allah ona ikram ederdi. O şanssızdır ki o cehennemlik olmuştur. Şanslı insan bu şansı değerlendirir. Allah'a gece gündüz şükreder. Başka başka insanların peşinde koşturup ahiretini mahvetmez. Ahiret daimdir, ebedidir. Dünya geçicidir. Dünya için ahireti satan insan zavallı insandır. Onun için bu gece mübarek bir gecedir. Allah mübarek eylesin hepimize. O niyetimiz Kadir Gecesi olarak o ikramları versin bize Allah. Yani herhangi bir gecede versin inşallah. Nasip etsin o mübarek. Allah'a şükür. Yani gece kıyamı, gece ihyası nedir? Bazıları sabaha kadar arabalarla dolaşırlar oradan oraya, işte camiden camiye. O kadar da gerekmez. Yahut evde sabaha kadar uyumadan ibadet eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Yatsıyı kılıp gece namazını Kıyam-ı leyl kılıp sabahtan önce teheccüde kalktın mı o gece ihya etmiş gibisin. Yani o kadar zor bir şey değil. Zorluk yapmayın. Kolaylıktır İslam dini. O kolaylıktan istifade edin. Çünkü zor olunca insan yapmaz. Bütün gece ayakta mı kalacağım diyor. Hadi kalırım, bir gün, iki gün dayanırım. Ondan sonra dayanmaz insan. Onun için kolaylık, uyumadan önce kıyam-ı leylde 2 rekat var. Sabah sahura kalktığınız vakit teheccüd namazı kılıp gece ihya etmiş olursun. Allah mübarek eylesin. Allah herkese nasip etsin. O şansları, Allah onlara da bir hidayet versin. Bu Ramazan ayında kötülük, Allah'a karşı yapılan saygısızlık, kötülük, istiğfar etmezlerse çok büyük ceza var onlara. Bu Allah'a karşı saygısızlık, Allah'a karşı savaş açanlar muhakkak onların cezaları var. Şey yapma. İstiğfar ederler, tevbe ederlerse o başka ama etmezlerse onların da muhakkak çekecekleri var. Bir şey, her şeyin kaydı kuydu var Allah indinde. Melekler var sağda solda, iyiliği yazar, kötülüğü yazar. Kötülük meleği bekler ki istiğfar etsin ki silsin, ederse o yaptığı kötülükleri siler, yapmasa o bekler, en sonunda yazılır. O da hayatın sonuna kadar istiğfar etmese ahirette onun cezasını bulur. Dünyada da zaten bir faydası olmaz onun. Allah hidayet versin hepimize inşallah.